Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. The Forest kaldığı yerden 5. bölümde devam ediyor. Ve başladık ama karşımızda bizi ziyaret eden yerliler var, yamyamlar var. Şimdi yere doğru, karaya doğru ilerleyeceğiz. Aynı zamanda bugün, yani bu bölümde, gün aydı artık. Bu bölümde dolap yapacağız. Malzemelerimizi dolaba koyacağız. Sonra mağaralara ineceğiz. Ama şunlardan kurtulmamız lazım da ne yapıyor orada? Şunu bir atayım ben. Aa, benim okum yok.
Galiba ağıt yakıyor.
Aa, bir dakika, çubuğum yok bu arada. Hiç çubuğum yok.
Başka türlü bir açıklamasını ben... Ya oraya mı gideceğiz biz şimdi?
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ne yapalım?
Ciddi misin sen ya?
Ne yapalım? Gideceğiz abi, gideceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Oğlum gene mi düştün ya? Haydi.
Ben niye düşüyorum acaba? Çok merak ettiğim konu. Ana ana. Adam orada yatıyor ya lan.
Ben onu alırım. Gel.
Aha.
Gel.
Aha.
Gel bunları alalım kanka. Bunları alalım. Aa, şuna bak.
Aha. Adamlar bug'a girmiş.
Gel gel. Baka mı girmişler?
Kendine gel. Kendine gel.
Lan gel buraya. Kaçma, gel buraya gel.
Kaçtı kaçtı pezevenge. Tövbe estağfurullah, pezevenge bak kaçtı ya.
Nerede lan o? Milleti çağırmasın bu şimdi.
Bunu yakmamız lazım.
Lan şu salağa bak salağa.
Hocam niye gittin sen oraya? Sen oraya hocam niye gittin sen oraya? Ne gerek vardı? Eline kana bulama.
Oğlum başkalarını çağıracaklar. Gelir gene, gelir gelir. O biraz meraklı. Meraklı bir yerliye benziyor. Meraklı bir yamyama benziyordu.
Ateş yak da yakalım şunları.
Yakalım. Yakalım da bize odun lazım.
Hop aldım.
Kanka şunu ben getireyim. Bak sen odun topla, tamam mı?
Onu da aldım. Diğerini onu alalım.
Çubuk topla. Nerede? Şurada. Sen çubuk topla, tamam mı? Benim de toplamam lazım tabii.
Kuş tüylerim gidiyor. Sinir oluyorum. Heh.
Hoppa.
Ben şimdi şunu getireyim. Sen de odun topla. Ağaç kesebilirsin kanka. Olur mu?
Şurada fullleyelim.
Kanka ağaç kesebilirsin. Sen ağaç kes istersen. Ben şunu getireceğim. Bunu bir döndürebilirsem. Gemi gibi dönmüyor. Bildiğin gemi gibi sal. Bu dönmüyor. Büyük sal. Şimdi şunu yapmamız lazım. Sonra şunu.
Hocam araba nerede?
Orada bir yerde bak şey bayrak var. Pembe bayrak.
Sen neredesin? Araba nerede? Bir de o var.
Bak getirdim. Şeyi yapalım diye getirdim. Rahat bir şekilde yapalım diye getirdim.
Araba orada. Ben sana şunları vereyim.
Odun lazım. Kanka burada odunlar var gerçi. Bir dakika, biz niye uğraşıyoruz ki? Odun var burada. Odun var kanka burada. Odun kesmeye gerek yok artık. Yatırım yaptık ya bir önceki bölümden.
Hocam az önce kes demedin mi ya?
Yanlış şey yaptım. Yanlış söyledim sana. Yani unuttum. Biraz craft yapabiliriz bu bölümde. Mağaraya bir anda inmek olmaz. İki tane daha kaldı. Onu da koyduk mu bitti iş. Tamamdır. Şimdi ben bunu geriye doğru çekeceğim. Gene uzaklaştıracağım karadan. Çünkü yerliler zarar verebilir, hasar verebilir. Bu yüzden bunları uzaklaştırmak lazım. Kanka sen çekmen lazım. Geriye çek, geriye. Böyle değil. Bırak sen, ben bakacağım ona. Öyle değil, öyle, öyle değil, öyle değil.
Götüreceğim ben bunu. Nereye gideceksin sen? Nereye gitmek istiyorsun hocam?
Sen bırak. İzle. İleriye gitmek için sol klik. Geriye gitmek için sağ klik.
Şimdi biraz daha uzaklaştık. Çok az daha uzaklaşabilirsek yeterli olur. Tekneye doğru hafiften. Evet, bitti. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar. Elleme. Daha fazla git, daha fazla götürme. Yeterli. Şimdi aşağı atlayalım. Salımız ileride. Salımızla birlikte karaya doğru ilerleyelim. Orada bir craft yapalım. Ne yapalım? Bir kertenkele bulabiliriz. Gel. Atla. Tamam, hadi gidelim. İn aşağı. Ben de ineyim. Eyvah. İşte abi bu olmadı. Abi bu kadar mı şanssız oluruz ya? Bu kadar mı şanssız oluruz? Oldu mu bu? Kanka çubuk torbası yapmamız lazım. Acil. En acilinden. Beni duymuyor ki. Kanka. Çubuk torbası yapmamız lazım. Çok acil.
Yapalım.
Nasıl yapacağız bunu? Sapan olabilir. Sapan. Sapan mı acaba o? Yok, sapan olmaz ya. Sapan yapmayalım. Sapan yapmayalım.
Yanan silah, sapan, kemik oklar. Çubuk torbası.
Balta, sapan. Torba nerede? Torba? Kemik torbası mı diyorsun? Abi sapan.
Yo, olmamış.
Biz nerede yapmıştık onu?
Kemik oklar, sapan, yanan şey.
Vallahi şurada bir gizlenme zırhı.
Allah Allah.
Gizlenme zırhı. Tamam, bunu koyduk oraya. Şimdi abi çok enteresan ya. Bezden acaba? Bezden yapılıyor galiba kanka. Çubuk torbası aynen bu.
Tamam da.
Tam buldum. Bezi koyacaksın. 3 tane bez koy. Sonra iki tane şeyden koy.
Ha.
Bir tane tavşan lazım. Al işte. Olacağı buydu. Abi mızrakla gideceğiz. Aa kanka. Orada biri mi var acaba diye.
Tavşan. Tavşan, tavşan, tavşan.
Çok kasıyor ya. Niye böyle oluyor?
Bilmiyorum ya. Ben de onu bilmiyorum.
Yani çok enteresan. Karşıda birileri var. Gördüm şu an. Bak iki kişi geziyor orada. Gel de burada tavşan bul. Kanka fazla ayağa kalkma. Mızrakla bizim tavşan avlamamız lazım. Tavşan nerede tavşan? Kanka. Tavşan kesinlikle lazım kanka.
Tavşan lazım da nerede?
Tavşan lazım da nerede?
Aa, buldum ben bir yerden ama kaçıyor. Gece olduğu zaman şu mağaraya inmemiz lazım.
Tavşan, tavşan.
İneceğiz. O mağaraya ineceğiz. Kırmızı bitkiler sanırım yenmiyor.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Yapma be. Yapma be.
Ya.
Şşş. Yapma be. Kaçtı. Kaçtı.
Oh be.
Vurdun mu?
Ben bir tane vurdum. Da tavşandır o mu?
Ben vuramadım ya.
Nereye gitti lan tavşan? Ana lan tavşan bug'a girdi.
Oo, kasıyor.
Nereye gitti o?
Yapma be.
Hayda.
Bir vuramadık tavşan ya.
Hayda.
Ok olsaydı ben okla vururdum onu ama ok yapamıyorum şu an. Ok. Aa, yapabiliyorum, bir dakika. Tamam. Tavşanı okla vuracağım. Kanka tavşanı okla vur. Okun varsa.
Lan arkamda sesler var. Allah kahretmesin.
Yapma be.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Ya hadi. Ben buldum. Ben buldum kanka. Senin de yapman lazım bir an önce.
Aha. Aha. Aha.
Kanka senin için vuracağım, bir dakika. Senin için vuracağım.
Ulan. Ulan.
Gel gel gel, şunu senin için vuracağım, gel. Bir dakika. Koşturmadan sakin, sakince. Onu görmem lazım. Tamam. O bende. Yapma. Hadi son. Kanka gel, vurdum, gel. Al şunu.
Aha. Eyvallah. Eyvallah.
Tamam. Şimdi torba yapabiliriz. Şimdi yerimize gidelim. Biz
Bu kadar niye kasıyor ya?
çok enteresan değil mi? Gel. Gidelim. Ormanın içinde kasıyor genelde değil mi? Mağarada kasmıyordu mesela.
Ormanın içinde çok kasıyor. Yine duymuyor. Ormanın içinde çok kasıyor kanka.
Kasıyor ya, düşürelim ayarları.
Evet, ormanın içinde çok kasıyor. Gerekirse düşürürüz ayarları. Daha kaliteli yayın yapmak için, video hazırlamak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Düşük. Güneş ışığı açık. Orta düşük.
Tavşan kürkü.
Orta.
Kese.
Orta düşük.
Kese diyor. Tavşan küçük taş çantası değil.
Bak.
Çubuk torbası.
Orta düşük.
Yani çubuk torbası yapacağız.
Çok düşük de ya. Onda düşük. Aa, orijinal kapalı kapalı. Lütfen ol yani artık yani bir zahmet ol kapalı. Hala kasıyorsan da yazıklar olsun.
Kanka ben yaptım. Ben yaptım sonunda.
Tamam. Yap, ben de yapıyorum bir saniye.
Çubuk lazım bize. Biraz çubuk toplayacağım.
Çabuk torbası. 1, 2.
Bu bölüm biraz kısa olabilir.
Okey.
Bu bölüm craft sistemi olabilir. Craft yaptığımız bölüm olabilir.
Bu bölüm kısa olsun zaten ya.
Aynen. Bundan sonraki bölümde mağaraya gireceğiz herhalde. Tabii akşamı beklememiz lazım.
Mağara detaylarında
Bir de şuraya şey yapmamız lazım. Ne yapabiliriz? Ona bakalım. Silah rafı değil de çubuk rafı olabilir. Yani çubuk rafı yapabiliriz. Çünkü çok ihtiyacımız var. Kurutmalık ne diyor? Bahçe. Bahçe de yapılabilir. Çubuk tutucu. Aynen.
uzatabilir.
Çubuk tutucular şurada olabilir.
Aynen. Bak ben şuraya tavşan kafesi yapıyorum. Kırma.
Tamam. Şuraya çubuk tutucu yapılabilir.
Böyle şuraya yapayım. Aynen. Hop.
Aynen. Burası
Aa, çubuklarım yok.
olabilir. Evet. Tamam, çubuk lazım bana şimdi gene. Çubuk lazım.
Hoppa.
Hemen de yoruldu.
Hemen hemen.
Hiç vakit kaybetmiyordu.
Kasıyor, kasmaya devam. Kasmaya devam.
Hemen hemen.
Of, çok fena.
Okey. Heh, oldu. Kasıyor kasıyor. Anlamadığım şekilde kasıyor. Bir problem var herhalde.
Arkadaşlar kasma için gerçekten özür dileriz. Yani bizden kaynaklanan bir durum değil.
Kesinlikle elimizden gelen düşüklüğü veriyoruz. Yani oyunu daha ne kadar düşürelim?
Kanka ben bütün çubukları koyuyorum oraya. Sen de istersen koyabilirsen sevinirim. Sen de oraya çubuklara koyarsan.
Koyayım.
Çubukluk var bak orada.
Koydum.
Tamam. Olabildiğince oraya çubukları dizeceğiz.
Okey.
Bu bölüm böyle olacak. Bu bölüm biraz kampa yardımcı olacağız. Oyun çok güzel. Kasmasa çok daha güzel olacak. Yani bunu çözemedim. Tabii ki işlemciyi de yoruyor.
Kesinlikle. Hayır, bir de düşürecek şey kalmadı.
Yani şöyle bir durum var. Kayıt aldığımız için biraz kasma meydana geliyor. Kayıt almadığımız zaman oyun en yüksek ayarlarda oynanıyor. Yani herhangi bir kasma yaşamıyordum.
Üzücü bir ya.
Kanka daha fazla alamıyor herhalde. Çubuk alamıyor.
Kim?
Bitti, çubuk fullendi, haberin olsun. Çubuk yeri fullendi.
Allah Allah.
Hatta bir tane daha yapacağım çubuk yeri. Hemen hızlı hızlı. Çubuk taş tutucuya gerek yok.
Yap yap. Hemen yap, bölümü de yavaştan bitirelim.
Tamam. Şurayı bir...
Benim kanalımda büyük ihtimalle zaten bunların hızlandırılmış şeklini görürsünüz. Ben bunları böyle koyup da şey yapmam.
Tamam. Sen de hemen hızlıca...
15, 16, 19, 20, bir tane kaldı.
Nerede? Kuş tüyleri. Yetişemedik. Şimdi daha fazla çubuk lazım. Daha fazla malzeme lazım.
Sen ne yapıyorsun orada?
Çubuk.
Ha, çubuk mu alıyorsun? Dedim ne yapıyorsun orada öyle dikilmiş.
Tabii. Kendi kendime canlılarla sohbet ediyorum. Yani dertleşiyorum. <laughs> Seni soruyorlar, çok özlemişler.
Selam söyle.
Bir an önce mağaraya gelse de diyorlar. Bir çayımızı içse.
Gideceğiz. Mağaraya gideceğiz. Onları ziyaret edeceğiz.
Burunlarına sıçıyormuş ne dediler. Bu da onların yalancısı.
Tabii ziyaret edeceğiz onları. Oldu mu?
Bu da doldu.
O da mı doldu? Tamam.
Tek başına doldu.
Bütün çubukları koy abi. Koy bütün çubuklarını.
Ha, dolma.
Bütün çubuklarını koy.
Koydum ben hepsini.
Koydun mu? Daha da koyacağız. Durmak yok. Durmak yok. Gece olana kadar durmak yok.
Geliyorum.
Gece olduğu zaman mağaraya iniş yapacağız. Bu arada dolabında, yani dolaba ağrı kesiciler, ilaçlar koyabiliriz. Onlar için bırakabilirsin oralara.
Hadi.
3 tane kalsın. Yavaştan oyunu kaydedelim ve bölüm sonu yapabiliriz. Bu bölüm böyle olsun. Hava yavaştan kararıyor.
Geliyorum.
Gün batımına doğru ilerliyoruz ve artık gece karanlığında mağaraya iniş yapacağız. Şu an benim ihtiyacım olduğu için gerçi bırakacağım. Tamam. Fullendi. Fullendi, fullendi. Tamam. Sıkıntı yok.
Okey.
Biraz daha ben odun bulabilirim. Odunla craft yapacağım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle yapacağız. Gel benimle. Burada bölüm sonu yapalım. Hatta ortada yapalım biraz. Sen bir gene düştün galiba.
Düştüm düştüm ya.
Sen niye düşüyorsun?
Allah
Sen neden düşüyorsun hep?
Bir bilsem, bir bilsem. Bir bilsem. Nazara mı geldik? Bilmiyorum.
Neredesin? Ha, oradasın. Yine burada bölüm sonu yapalım. Hava kararmaya yakın.
Burada
Aynen, burada bölüm sonu yapalım. Fazla uzatmadan. Bir sonraki bölümde,
aynen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın arkadaşlar.
evet, bir sonraki bölümde gece karanlığında mağaraya ineceğiz. Ve mağarada yolumuza devam edeceğiz. Mağara bölümü artık nasıl işleyecek? Bunu önümüzdeki bölümde göreceğiz ve hava çöktü. Ve biz de bölüm sonuna çökelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.